Bu kadar yeni modelli motor dururken bu Massey Harris'ı almak nereden icap etti? Bu aşk nereden kaynaklanıyor?
Ha, oraya gelelim. Şimdi bu senin yeni çıktı Massey Ferguson'lar dediklerin var ya.
Evet.
Onların fabrikasının ilk çıkışı bu. Massey Harris.
Massey Harris 744.
744 Massey Harris bu. Şimdi bunun özelliği, şimdi o 700 milyarlık, 500 milyarlık motorlarından adam fotoğraf çekinmiyor.
Evet.
Bundan çekiniyor. Niye diye sorarsan bu antike.
Sordum. Antike oldu şu anda.
Bir daha bunu bulamaz. Kara Ahmet geldi göçtü diye bir mesele var ya.
Evet.
Bu Massey Harris bir daha bu dünyaya gelmez.
Gitti mi gelmeyecek.
Gitti mi gelmez. Onun için bunda benim ahdim vardı. Babam rahmetliye dedim ki baba bana bir Massey Harris alıver. Adama Massey Harris'i aldıramadım arkadaş. İleri görüş yoktu.
Yoktu. Onun için.
Ha. Benim ahdim vardı. Bir gün kendim aldım bu Massey Harris'i. Şimdi bu dededen toruna antike olarak devam edecek. Bak.
Boyalattırdın, cilalattırdın, bakımlarını tamamen yaptırdın.
Boyattım, cilattım cincik gibi. Marşa basar basmaz tırn diye hemen anında alır.
Biraz sonra marşa da basacağız ve göreceğiz.
Biraz sonra marşa da basacağız, motorun çalışını dinleyecek Türkiye.
Aynen öyle.
Çalıştır.
Haydi buyurun. Basın arkadaşlar.
Çalıştır oğlum.
Basın çalıştırın. Çek Burhan, masa yarısı çek de Karapınar Türkiye bir masa yarısı görsün.
Buraya da var.
He.
Araç.
Bas bas.
Biliyor. Süper oldu.
Hayır hayır.